Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Malzemelerimiz şeydi galiba.
Sulu boya, kaşık, su, tabak ve şeker.
Şeker ve tabak.
Evet, peki bu malzemeler neden?
Deney yapayım.
Deney yapmak için.
Evet, deney yapmak için biz bugün
Evet, deney yapacağız.
Çok meraklıyım bakacağız.
sizlerle bir deney yapacağız.
Ben de merak.
Ve biz bu deneyi hiç daha önce denemedik.
Nasıl deney acaba?
Evet.
Artık denemek istiyorum ben.
Peki ben şimdi suyu bu tarafa alayım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi siz de sırayla suyu renklendirin, tamam mı? Koyu renkler olsun böyle.
Tamam.
Abla
İlk önce suya bandıralım. Evet.
Tamamdır.
Şimdi siyah yap.
siyah mı?
Evet, koyu renkler.
Şimdi suya koy.
Aynen, şimdi suya koy. Şimdi Esila'ya ver. Şimdi suyumuz kopkoyu olsun.
Aa, gri oldu. Aa.
Al Esila, şimdi sen yap.
Aa.
Sen de lacivert yapabilirsin. Evet, kahverengi de olabilir. Evet.
Şunu da.
Bunu da mı?
Evet.
Bunu yap.
Evet, şimdi Poyraz yapsın biraz. Çok boyayalım böyle. Çok boyayalım. Suyumuz kopkoyu olsun, değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Renklensin böyle. Renk alsın. Hadi bakalım.
Evet, güzel bir sonrası.
Evet. Şeffaflığı kalmasın.
Acaba bu şekeri ve bu kaşığı ne yapacağız?
Birazdan göreceğiz. Hadi koy şimdi suyun içine. Koy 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 koy. Nasıl renk aldı? Evet. Hadi şimdi Esila da yapsın biraz.
Ağlıyor.
Bence sen siyah yapabilirsin. Siyahı bolca yap. Bol bol yap.
Bolca bolca bolca.
Bol bol. Evet.
Her tarafına.
Sulu boyalarımızı da kullanmaktan bayağı da kirlenmiş.
Evet.
Değil mi?
Beyaz gene ele yine çok bilenmiş.
Olsun.
Silah yapabilirsin artık.
Hadi kat bakalım suyun içine. Aman Allah'ım. Ne de güzel koyu bir renk oldu. Hadi son bir kez daha yapın ikiniz de.
Abla ben kırmızı yağ yapabilir miyim?
Sen kırmızı yapma, koyu bir renk olacak zaten.
Yeşil.
Yeşil yap bakalım. Yeşil de koyu bir renk. Koyu olan yeşilden yaptığımız zaman.
Ben de yapacağım.
Evet, Esila da yeşil yapacak. Suyumuzu koyu yapacağız.
Ben değişik bir renk seçeceğim.
Hadi bakalım.
Ben üç mavi seçeceğim.
Tamam.
Suyumuz hazır.
Evet, biz suyumuzu hazırladık.
Evet.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Versen.
Bunun üstüne küp şekerlerimizi sırayla dizeceğim.
Abla ben yapabilir miyim?
Hadi şimdi diğer ikisini de siz dizin. En üstte de Esila koysun. Evet, ben şimdi bunları biraz düzelteyim.
Abla ben yapacağım. Abla şu dökeceğiz.
Evet, şimdi suyu dökeceğiz.
Abla ben dökeceğim.
Ama suyu ben dökeyim. Şimdi yerlere falan dökülürse bunu bir büyüğünüz yapsa birazcık daha iyi olabilir bence.
Evet de.
Siz şimdi şekerleri iyi gözlemleyin.
Tamam.
Sizce şekerler sudan renklenir mi?
Evet, evet de.
Renklenir değil mi? Ben de
Evet.
Bence de.
öyle düşünüyorum.
Ben de.
Tabii öyle geldi.
Peki sonra bu
Renklenmezse biz de en baştan deneriz.
Peki sonra şekerler sizce suyun içinde kaybolur mu?
Evet.
Deneyelim ve görelim değil mi?
Bence kaybolmayacak.
Kaybolmayacak mı?
Kaybolur.
Tamam o zaman ben şimdi bunu dikkatle döküyorum. Bakalım, bakalım, bakalım dolduralım.
Dık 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 suyu dık dık dık.
Abla
Aa, renklendi mi?
Renklendi bence.
evet.
Hadi dökmeye devam et.
Aa, bak nasıl su yukarı doğru çıkıyor.
Abla biraz daha dök.
Gördün mü? Esile bu tarafa gel istersen.
Tok dök.
Biraz daha dökeyim mi?
Tok dök.
Aa, aa. Aa, su yavaş yavaş üste çıkıyor.
Burada durdu.
Daha dökeyim o zaman.
Evet, tok dök tok.
En alttaki şekerimiz eridi. Aa, eridi gördünüz mü?
Döküldü.
Gördüm ben.
Kaybolmaya başladı.
Hı.
Evet.
Biraz daha su dökeyim mi?
Ben dedim
Bence de.
Şimdi Esile kaşığı al.
kaybolur.
Tamam alayım.
Al kaşığı.
Ne yapacağız?
Karıştır bakalım biraz. Aa.
Torba gibi.
Aa, evet.
Eriyor.
Eriyor. Şekerlerimiz kayboluyor.
Devam edeyim.
Ben dedim.
Biraz da Poyraz yapsın bakalım. Poyraz'a da ver. Poyraz kaybedebilecek mi acaba şekerleri? Biraz yavaş bakalım. Sıçratmadan. Suyumuzun rengi de çok güzel olmuş değil mi?
Evet. Bu kez suya her renkten koyalım, tamam mı?
Evet, bence de öyle. Evet.
Bu kez her renkten, koyunlardan da, açıklardan da.
Yaptı.
Şekerlerimiz kayboldu, eridi.
Eridi. Yaşasın. Ben Esra sana dedim.
Peki biz bu şekerleri eridikten sonra neden göremiyoruz biliyor musunuz?
Biliyorum.
Biliyorum.
Neden?
Çünkü onlar şeker ve su gelince ıslanıyor ve eriyor.
Çünkü
Evet ve suyun içinde çözünüyorlar. Böylece suyla beraber oluyorlar ve
Evet ama bu kez yeniden bir deney yapacağız.
evet,
Suya bir sürü renk katacağız.
evet,
Bakalım resim çıkacak mı ortaya?
evet bunu izleyen arkadaşlar da bu deneyi denesinler ve şekeri suyun içinde.
Ben ilk defa deney yapıyorum. İzleyin ve siz de deney
Allah
Aynen
yapın
elim.
öyle.
bence.
Aynen öyle. Bu olayın adını ben söyleyeyim mi size? Bu olaya biz çözünme diyoruz.
Evet.
Tabii.
Evet.
Evet.
Arkadaşlarımız da bunu denesin, yapsınlar.
Bakın bu arada ben böyle bir giysi giydim bugün.
Evet, Esilacığımız moda ikonumuz değil mi? Gayet güzel.
Prensesli bir şey giydim.
Evet. Şimdi herkese bay bay diyelim ve onlar da deneyi denesinler değil mi?
Bay bay. Siz deneyi denemeyi unutmayın ve like'ları da unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz yarın.